Yaz'ı şimdi ben uyutacağım. Ondan sonra da bakımlarımı yapacağım. Şöyle güzel bir cilt bakımı yapmak istiyorum. Tamam mı Yaz? Güzel güzel uyur musun ben bakım yaparken? Kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. La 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 la. Bakayım bakayım, bu da olabilir. Bu da olabilir. Bu da çok kokmuş olabilir. Piyu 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 çok kokmuş. Bu da çok kokmuş. Yay, annenin bakım zamanı. Şimdi bir maske yapacağım. Bu maskeyi de Foreo'nun U F O'suyla yapacağım. Evde bir spa deneyimi diye bir cümle vardır ya hani. Gerçekten evde spa deneyimi yaşatan bir ürün. Bakımınızı o kadar üst noktaya çıkartıyor ve kendinizi o kadar şımartıyorsunuz ki eğer buna ihtiyacınız varsa, eğer böyle bir şey almayı düşünüyorsanız kesinlikle aşırı tavsiye edebileceğim bir ürün. Bunlar da maskeleri. Hepsi çok zengin içeriklere sahip. Şimdi ben bunu yapacağım. Yaz Junkie bunun adı. Yaşlanma karşıtı ince çizgi görünümünü azaltıyor. Gerçekten çok sıkılaşmış hissediyorsunuz cildinizi kullandıktan sonra. İçerisinde kolajen ve E vitamini var. Bir de üçlü yağ kompleksi var. Cildi yumuşacık bebek gibi yapıyor ve genç bir görünüm sağlıyor. Önce telefonuma indirdiğim Foreo aplikasyonunu açıyorum ve bu maskenin arkasında bulunan şu barkodu okutuyorum.
U F O aktif maskeyi.
Sonra şöyle maskemi açıyorum. Ojemin de maskeyle ve U F O ile uyumu. Tabii bugünlerde ellerimi aşırı derecede yıkadığım için ve dezenfektan ve kolonya kullandığım için aşırı derecede e, yıpranmış durumda. Şimdi bu yapacağım maskeden kalan kremi de ellerime uygulayacağım. Maskenin içinde şöyle bir ped var. Onu çıkartıyorum. Foreo'nun şurada bir halkası var. Onu çıkartıyorum. Ve bu pedi şöyle Foreo'nun üstüne yapıştırıyorum. Şöyle göstereyim. Ve sonra şu halkayı üzerine takıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok aşırı keyifli bir maske deneyimi.
Yuvarlak hareketlerle U F O'nuzu yüzünüzde ve boynunuzda nazikçe dolaştırın. Maske özünü her noktaya özenle uygulayın.
Bu kırmızı led ışık cildin kolajen üretimini destekliyor. Aynı zamanda bir ısı yayıyor. Bu da bakım ürünlerinin emilimini arttırıyor ve kan dolaşımını hızlandırıyor. Anında soğutma etkisi var. O da ciltteki şişkinliği azaltıyor ve gözenek görünümünün azalmasını sağlıyor. Biraz da şöyle boynuma. Bu maskeyi uyguladıktan sonra kendimi ruhani olarak gevşemiş, cildimi de epey sıklaşmış, epey güzel bakım yapılmış hissediyorum. Şimdi kalanları da şöyle yediriyorum. Haftada iki üç kere yapıyorum ve o bakım günümün gelmesini iple çekiyorum. Bittikten sonra da şöyle şu halkayı yine çıkartıyoruz. Ve kullanılmış pedi de doğru çöpe atıyorum. Geçen haftalarda yaptığım bir Zara alışverişim vardı. Şimdi onu göstermek istiyorum size. Böyle bir tişört almışım. Tam mevsime geliyor. Bilemiyorum ne zaman giyeceğiz ama tatlışlı bir tişört. Özellikle renklerine bayıldım. Bunu da lila çok moda diye almıştım. Böyle ince bir triko. Ay, epey ince. Böyle kol yerine şurada bitiyor olması falan çok hoşuma gitti. Şöyle yakaları var. Bayağı tatlış bir şey bu da. Madem lila moda, neden her şeyi lila almıyorum ki demişim galiba. Bir de tırnaklarımı da lila yaptırmıştım. Küçükken çok sevdiğim bir renkti. Uzun zamandır hiç radarımda yoktu. Moda öyle bir şey işte. Her yerde görünce gözün çok kolay alışıyor. Yani hiç lila bir şey giyeceğimi düşünmezdim şu saatten sonra. Ama bayıldım. Bir de tonları da çok şeker. Yani pastel tonlar. Böyle bas bas bağıran lilaları yine tercih etmeyebilirim deyip <laughs> böyle bas bas bağıran lila giyeceğim bir ay sonra biliyorsunuz. Bir de böyle minicik bir makyaj yapayım. Şimdi maskemi yeni yaptığım için cildimi fondöten sürmek istemiyorum. Şöyle çok hafif Maybelline'in bu e, Master neydi adı? Master Contour e, Stick ile azıcık şöyle şuralara bir bronzluk vereyim. Azıcık dudağımı nemlendireyim. Bu da Yves Rocher'in. Biraz maskara süreyim. L'Oreal Bambi Eye. Bu aralar çok favorim. Bakar mısınız? Sadece dokundurdum kirpiklerime. Şimdi beş dakika çocukları hava aldırmaya çıkartıyorum.
Seni yakalayacağım seni. Ya seni yakalayacağım seni seni. Ah. Ah. Oo, basket. Annem, annem, annem.
On ikide iki. Anne, anne.
Annem çok güzel değil mi? Daha önce şöyle kara buğday, top değil mi anneciğim? Börülce ve maş fasulyesi haşlamıştım. Şimdi size göstereceğim. Onları yine daha önce yıkadığım, karıştırdığım salatamla birleştiriyorum. Hmm. Güzel mi? Beğendin mi? Ha? Bak içinde neler var bunun. Domates, salatalık, turp. Turp yiyen turp gibi olur yaz, biliyor musun anişkom sen? Hmm. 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 Senin elinden çok lezzetli her şey. Hmm. Yaz bak burada ne var? Ne bu anneciğim? İnek. Kedi nasıl ses çıkarıyor? Mi. Köpek? Köpek nasıl ses çıkarıyor? Oh. Ya senin tavşanın var mı? Ya sincapın var mı? Peki ineğin var mı? Kedin var mı? Kedin var mı? Ya ne kadar çok hayvanın var. Senin annem ne kadar tatlısın sen. Hı? Bay bay diyelim mi ablalara? Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim mi? Sizi seviyoruz ve öpüyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.